Evet, selam. Bugün markete gelen tanklara bakacağız. Ee, markette Kunze var. Kunze'ye bakalım. Ee, Kunze ve M dört F L on beraber geldiler. İkisinin paketi yedi bin beş yüz gold. Ee, özel kamuflajlar veriyor. İki tane, yirmi tane X beş veriyor. Bir tane şöyle bir avatar veriyor. Ee, tek başına Kunze ne kadara gelmiş ona bakalım. Ona da şuradan bakacağız direkt. Hmm, neredesin? Neredesin? dört bin beş yüz gold. M dört F L on'da üç bin beş yüz gold. Şimdi hemen buradan ilk maçtan, hatta en yok Kunze'den başlayalım. dört bin beş yüz gold'a geldi. Ee, benim fikrimce Kunze nasıl bir tank? Ee, ondan bahsedeyim size. Aynı zamanda burada da bir replay izleyelim. Kunze, e, direkt hatta şey söyleyeyim, dört bin beş yüz gold eder mi? Etmez. Çünkü tankın kötü olduğundan değil, bunu M, M kırk bir D videosunda da söylemiştim. M kırk bir D, hatta şu an turnuvada oynadığı M kırk bir D, e, bu tier'deki en güzel light gerçekten. Kunze de çok güzel bir light. Yani maksimumda falan gerçekten güzel tier yedi için. Eğlenceli bir tank bir de aynı zamanda. Ee, ama yanlış tier. Hani bu tier yedide, e, çok fazla eğlenceli light oynayamıyorsunuz. Çünkü mesela bizim takımda Smasher var. Ve hatta ben bu Kunze'yi çekerken iki maçım, bir tanesi, iki maçımda, iki tanesi daha doğrusu iki maçımda, ayrı, ayrı iki maçımda konuşacağım inşallah. İki ayrı maçımda iki tane Smasher vardı farklı farklı ve bütün maçımı, e, mahvettiler. Birinden işte adam çevirip atıp bana, e, bin altmış falan vurdu. E, diğeri yine ben hareket halindeyken sapladı bana. Yani demek istediğim böyle şeyler varken tier yedide light oynamak artık pek sarmıyor. Hani ve çok farklı bir tank mesela Dracula inanılmaz hareketli ve güzel de ram atabiliyorsunuz şeylere mesela başka tanklara göre. Öyle mesela eğlenceli tanklar olması lazım. Hani güzel tank şu an tier yedide güzel de olsa oynayamıyorsunuz. Bu M, e, Kunze'de şu an bu yüzden diyorum. Hani almanıza gerek yok. Bu dört bin beş yüz gold de az değil Kunze için. Galiba N kırk bir D de aynı fiyata gelmişti. Yani N kırk bir D'ye size dedim şeyi almayın. E, tank çok güzel. En güzel light tier yedide ama almayın. Çünkü tier uygun değil artık demiştim. Kunze, Kunze için de aynı şeyi söylüyorum. Ama mesela ne olur? Kutudan çıkar, etkinlikte gelir. E, ya da bir hmm, coins ödül olarak gelir mesela. Öyle durumlarda çıkarsa ya da bir şekilde garajınızda varsa oynarsınız. Eğlenceli bir tank, güzel bir tank ama gold vereceğini düşünmüyorum. dört bin beş yüz gold özellikle verilmeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi maça bakalım. Sola geldim hızlıca. E, spotumu yaptım, hasarımı yaptım. Şimdi buraya bırakıyorum. Hem burada adamlar öldü hem sağa doğru ilerleyip hasar yapmak istiyorum.
I S iki gördüm. Bizim V K ile uğraşıyor. En azından gider onu, e, farmlarım diye şu an I S ikiye doğru gidiyorum. Kunze'nin içi değişi biraz yüksekti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğer light'lara göre birazcık daha yüksek. O yüzden arada bir H'i deniyorum. Girecek mi girmeyecek mi diye. Ee, şimdi I S ikideyim. V K full H atıyor ona. Ve I S iki burada bana dönüyor ve beni kilitliyor. Şimdi yani ben o kadar rahat, o kadar böyle, e, hiç beynimi yormadan Tier yedi oynamak istiyorum ki. Yani şu adam beni resmen beni daha ne kadar zorlayabilir ki bu adam bilmiyorum. Hiç aim açmıyorum. Etrafıma bakmıyorum. Sonuçta Tier yedi oynuyorum. Ee, zaten maç win. Hani I S iki kardeş sal beni de var rahat rahat oyun oynayayım. İlla açı falan veriyor. Beni öldürmeye çalışıyor. İlla bana gold attıracak yani. Ama, e, sorun değil. Tamam. Olur öyle. Hızlı maçta mesela iki bin altı yüz hasar vurduk. Güzel bir maç Kunze için. E, çünkü hem spotumuzu yaptık hem pozisyon değiştirdik hızımızla. E, topumu da kullandım. Güzelce hasarımızı farmladık. iki bin altı yüz vurduk. üç kill'imiz var. Ne kadar kredi kalmış ona da bakalım. yirmi beş bin kredi kalmış ama premium hesabım yok değil mi? Evet, benim premium hesap olsa elli bin kredi. Tier yedi için gayet makul. Hemen diğer tanka geçelim. O da Tier yedi M dört F L on. M dört F L on üç bin beş yüz golda gelmişti. Ee, M dört F L ondan size bahsedeyim. Abi ben bu tankı sevmiyorum. Çünkü bu tank topa eğilmiyor. Hani şöyle yüksek bir tank. Gereksiz mesela Type altmış iki ile karşılaştırın. Type altmış ikinin kulesi benim gövdemde falan bitiyor yani neredeyse. Şöyle hatta tam yaparsak. Yani neredeyse T, e, T altmış iki, pardon T altmış iki demişim. Tankı o kadar sevmiyorum ki artık bilinçaltıma yerleşmiş. Type altmış ikinin e, kafası falan benim gövdeme geliyor neredeyse. Çok yüksek bir tank ve topa eğilmiyor. Aynı zamanda topu da kalkmıyor. E, böyle sıkıntılar var. Hiçbir yerden sektirmiyorsunuz. Sadece şu yan tarafında böyle bir tane panel var. Oradan H'i yemiyor. O kadar ama. Hani gö-, görüyorsunuz. Topu o kadar eğilmiyor. Ama bu tank eğlenceli. Ve bu tank üç bin beş yüz gold. Eğer, e, kredi kasmak istiyorsanız, aynı zamanda eğlenmek istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Mesela demek istediğim şey bu. Tank iyi değil ama eğlenceli. Hani artık Tier yedi iyi bir tank haline gelmedi. İyi tanklar değil, eğlenceli tanklar dolu Tier yedide. Mesela Smasher, Annihilator, bu tank. Mesela bu tankın e, ilk mermisi dört, dört saniyede yükleniyor. İkinci mermisi daha kısa, üçüncü mermisi daha kısa ve mermi geçişi bir nokta üç saniye. Yani sonsuz bir şarjörünüz varmış gibi düşünebilirsiniz bunu. Hani atıyorsunuz doluyor, atıyorsunuz doluyor. Şarjörü boşaltıyorsunuz bir nokta üç. Gerçekten çok atik, aynı bir Cheery'nin topu gibi. Ama sonsuz mermili. Ee, böyle mesela bakın bir üç, bir üç, bir üç saniyede gördüğünüz gibi bir anda beş yüz hasar attım. Bu açıdan ve hemen bir daha ilk mermim doldu mesela. Asla mermisiz kalmıyorsunuz. Eğim alana kadar ikinci, ikinci mermim doldu mesela.
Yani tank eğlenceli ama alınır mı bilmiyorum. Belki premium olduğu için alabilirsiniz. Ne kadar kredi veriyor şahsen onu da bilmiyorum. Detaylarını bilmiyorum. Şey yaparım ama bu maçtan sonra bakalım hasarımıza göre e, ne kadar kredi almışız ona bakarız beraber. E, ki premium tank yani illaki kredi kastırıyordur. Hem eğlenceli olduğu için hem saçma olduğu için, toksik olduğu için üç bin beş yüz gold verilir mi? Eğer e, düşünüyorsanız verebilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Yani Tier yedide Comet var mesela. Gidin Comet oynayın. Daha güzel bir tank. Ee, mesela burada bakın ilk mermim doldu. İkinci mermiyi bekliyorum. Üçüncü mermiyi bekleyecek miyim? Bakayım. Üçüncü mermiyi beklemiyorum. Ama niye? Eğim, eğim alıyordum. Eğim alana kadar üçüncü mermim neredeyse dolacaktı mesela. Burada da bak ilk mermiyi yükledi. Sıkmayacağım. Adamın canı sekiz yüz. İkinci mermiyi yüklüyorum. Öyle sıkıyorum. Yani sonsuz bir şarjörünüz var gibi. Eğlenceli bir tank gerçekten. üç bin beş yüz gold'da ben vermem. Tavsiye de etmem aslında. Tank güzel değil ama e, sırf topunun toksikliğinden, topunun eğlenceli olmasından belki almak isteyenler için e, bunu söyleyebilirim. iki bin beş yüz vurmuşuz. iki kişi almışız. Ne kadar kredi almışız ona bakalım. E, on dokuz bin mermi giderimiz var. Gold atmışız bayağı. E, mesela gold olmasa yirmi bin oradan kesmeyecekti. Evet, yine elli bin kredi Kunze ile aynı neredeyse. E, yani hem eğlenirim hem toksiklerim milleti hem de kredi kasarım arada ara böyle yavaş yavaş derseniz alabilirsiniz. üç bin beş yüz gold, yani dört bin beş yüz gold olsa desen dört bin beş yüz gold olsaydı almayın derdim. Ama e, üç bin beş yüze belki tankı seven, toksiklik yapmayı seven biri varsa alınabilir. Şimdi burada Samoa S M var. Markette ona, ona bakmayı unuttum. E, fiyatına bakmayı ama maçtan sonra bakarız unutmazsam. Samoa S M. Kısaca söylüyorum tekrardan, bu tank güzel bir tank değil abi. Neden? Millet bu tankı zırhlı sanıyor. Ya ön üstü A P yemiyor tamam ama aynı Tiger iki örneğini verebilirim. A P'lerde sektirebiliyorsunuz ki sektiriyorsunuz bazen. Yani çoğu atış sektiriyorsunuz daha doğrusu, bazen demek doğru olmaz. A P'lerde çoğu atış sektiriyorsunuz. Ama aynı Tiger iki gibi. Gold'a geçince her şeyi yiyorsunuz. Hani hiç şey yok. Bir arası yok tankın. Gold'a çektiğiniz, Gold'a çektikleri zaman rakip her yerinizi deliyorlar. Kafasını Gold'la delmeye bile gerek yok. Kafasını millet A P ile bile, A P ile bile delebiliyor. Yani zırh olarak sizi ta-, tatmin etmez. Side scrape yapabilirsiniz. Ee, ama şarjörlü tankta ne kadar side scrape yapmanıza gerek var? Öyle bir durum da var. Ee, yani tavsiye etmiyorum. Tier sekizde bir sürü güzel ağır tank var zaten. Şimdi fiyatını hatırlamıyorum. O yüzden videonun sonunu bekleyeceğim. Ee, size bu tankı bir de nereden yediğini göstereyim. Keşke, e, şu replay'i koymayı çok isterdim. Bir tane bin beş yüz vurup öldüğüm bir maç var. Ama e, sırf hasar bin beş yüz diye koymadım. Ama bana kalsa o replay'i koymayı, koymak daha iyi olurdu benim için. İki tane Progetto Tun girmişler. Şu an nokta yaptığım yerlerden beni delik deşik ettiler. Bakın. A P mermiyle.
En son öldüm, ölümü çevirdim ve kafamın buralarında, kupolama, kupolamda da iki tane vardı. Kupolayı saymıyorum ama hani neyse kupoladan yersiniz zaten ama tank buralarından yiyor. A P mermi yiyor. Hani inanılmaz e, sıkıntı yaratıyor bir tankın kafası. Mesela bakın bu adam aşağıdan bakıyor T yirmi ve bana ilk mermiyi gol attı. İkinci delecek mesela. Adam aşağıdan baktı halde ben hull down'da olduğuma rağmen beni delebiliyor. Yani bir de adam tier yedi. Bilmiyorum, kaf-, kafası sizi asla tatmin etmiyor böyle durumlarda. Yani tankın tek güzel o zaman olmasının yanı, tek güzel olan yanı pardon, tankın şarjörlü olması. Yani şarjörlü tank kendini bir şekilde oynatır. Eğer oynamayı biliyorsanız gerçekten kendini bir şekilde oynatır. Ama bu tank gerçekten güzel değil. Ve deliş atlayıcı kullanıyorum. Bütün şarjör tanklarda deliş atlayıcı kullanmanız gerekiyor. Neredeyse yüzde doksan dokuzunda mantıklı olanı. Ee, ama şöyle bir şey var. Bu tankı deliş atlayıcıyla kullanınca bu sefer de reload'u yirmi üç saniye oluyor. Mesela bakın Emil bin dokuz yüz elli bir de yirmi üç saniye. Aynı şarjör sistemi. üç saniye mermi geçişi, yirmi üç saniye dolduruyorsunuz. Ee, üç yüz on vuruyorsunuz. Aynılar. Ama Emil bin dokuz yüz elli bir çok hareketli bir tank. Bu tank hareketli de değil. Hani Emil bir zırhlı değil tamam. Ama bu da zırhlı değil abi. Zırhlı gözüküyor sadece. Yani ne farkları ne? Emil bin dokuz yüz elli bir gövdesinden yiyor. Bu gövdesinden A P yemiyor. Bu kadar. Hani gerek yok. Ya bu tankı almanıza gerçekten gerek yok. Mesela yük benim yirmi üç buçuk hatta galiba yanlış görmediysem. Şimdi burada, e, tamamen şarjörlü olduğum için ve kafamdan şu T yirmi yedim. Hasarım da fena değil. Mesela bakın yine bunu atışı kafamdan yedim. Şimdi gövdemi attı. Gövdemi delemedi. Ve, e, burada kafamı atacaklar. Biliyorum kafam deliniyor çünkü. Fark ettiyseniz kafamı sağa sola yapıyorum. Ama bunu da rastgele yapmıyorum. Adam soluma bakıyorsa kafamı sola çeviriyorum. Topum yok bu arada. Topum kırık. Topum kırıkken nasıl atışlar yapıyorum? Topu zaten çok güzel bir top değil bu arada. Yani tamam şimdi topum kırık. Bu atışlar çok saçma gidiyor ama topum kırık değilken de çok saçma atışlar yap-, yapıyorsunuz. Yani topu da güzel değil. Kafamı sağa sol yapıyorum. Adam kafamı delebilecek çünkü biliyorum. Ee, en azından kafama ekstra bir açı vermeye çalışıyorum. O da iki, iki tane kafamdan sektirdim mesela. Bir topumdan yemişim mesela. Yani gerçekten buna değecek bir tank olduğunu düşünmüyorum. Bakalım fiyatı ne kadarmış? Ee, iki bin yedi yüz vurmuşuz. Tier sekiz için iyi bir hasar. kırk bin kredi premium hesap olmadan premium hesap ne kadar? yetmiş bin kredi almışsınız. Yani, eh, yani bilemedim. Bakalım ne kadara gelmiş. Bir de bu paket de gelmişti. Paketi ile, projektörle beraber bin beş yüz gold tek başına ne kadara gelmiş bir ona bakalım. Tek başına sekiz bin beş yüz. Abi kesinlikle almayın. Yani tavsiye etmiyorum. Eğer garajınızda bu tank varsa, bakın alın demiyorum. Eğer varsa ve kredi kasacaksanız o zaman oynanır. Bu tank ancak o zaman oynanır. X beş gelir oynarsanız ya da garajınızda bu tank vardır ve başka tankınız yoktur. Ya da K V beş gibi böyle kötü tanklar vardır. Bu kötünün iyisi. Öyle düşünebilirsiniz. O zamanlar kredi kasmak için de oynayabilirsiniz. Sırada Proje kırk altı var ve ben yine bunun fiyatına bakmayı unuttum. Neyse maçtan sonra bakarız.
Şimdi bu maçı ben şimdi hatırlıyorum. Ee, Tuğ'unla beraber oynuyoruz. Tier sekiz maçtayız. Proje'de kırk altı. Tank çok güzel. Tier sekizdeki çok güzel premium mediumlardan birisi ki hatta benim videomda galiba ikinci sırada bu vardı. Yanlış hatırlamıyorum isem. Ee, fiyatını dediğim gibi bakmayı unuttum. Bakarız birazdan. Tank hareketli. Tank auto reloader ve mermilerini hızlı yüklüyor. Yani D P M'de size sıkıntı çıkartmıyor. iki buçuk mermi geçişi var. Bu çok güzel. Ee, hareketli bir tank da aynı zamanda. Yani gerçekten medium oynamayı size öğretecek. Aynı zamanda öğrettikten sonra da zevk alarak oynamanızı devam ettirecek. Hani öğrenip tankı bırakmazsınız. Ee, bazı, mesela bazı tanklar var sizin, e, o hattı ya da mesela premium tank kategorisini oynamayı öğretir ve ondan sonra oynamanıza gerek kalmaz. Sadece öğretici bir tanktır. Bu öyle değil. Hem öğretir hem oynatmaya devam eder. Gerçekten güzel bir tank. Biraz spot'a geldim. Sol tarafa geçen bir tane Mehmet gördüm. Smash'ları campliyor. Burada bir daha bir çıkıyorum. Biri ateş etti. Sektiğini gördüm. Smasher'dan sektirdi birisi. O da gözüktü. Ben de bir tane blind atayım dedim. Sonra buradan kaçıyorum. Adamların mekleri agresif oynuyor. Smash'ları campliyor. Çabucak buradan kaçıp Tuğrul'uma yardım etmek istiyorum. Tuğrul da orada tek başına kalmış. bir ve iki atıyor. Daha doğrusu hem ortadan yiyor hem soldan yiyor. Önde de iki kişi var. Burada birazcık onlara yardım etmek için geldim. üç mermim var. Hemen birinciyi atıyoruz. Burada ikinciyi de atıyoruz. Attığım yerlere dikkat edin. Orası da iki yüz elli ikinin yiyen yerlerinden. Üçüncüyü attım. Burada turnuva diyorum şuna bir tane vur, şuna bir tane vur, şuna bir tane vur diye. O da sağ olsun geliyor. Benim bir mermim var. İkinci yemek istemiyorum. Çünkü zaten yarı canım. O da onu bir tane vuruyor. Sonra orada kalıyor. Aslında bana doğru gelse orada ölmezdi. Ama en azından o, e, hasar yedi. Onu birazcık daha hayata tutmak için buradaki M kırk bir Bulldog'u da görüyorum. Burada ilerliyorum. Buradaki e, P M'e doğru. Ping girdi. Saçmaladım. Replay'den değil. Şey, e, şu an olmuyor. Ping oyunda olmuştu. Burada da bana vurmasın, <laughs> Bulldog'a vursun diye açıyorum. Yalan yok. Sonrasında Bulldog onu öldürüyor. Güzel. Şimdi arkaya doğru geçiyoruz. Benim Tuğ'um öldü. Ortada ölmüş, ölmüş mü? Şimdi yok, ölmüş ölmüş evet. Ortada kaldığı için öldü. Burada sağa doğru ilerliyorum. Ee, Smash'ı çok açıkta. Ve burada bana yine ping giriyor ve buradaki atışımı kaçırıyorum. Ve Smash'in bana geldiğini biliyorum. Normalde ping girmeseydi oraya ben bir tane garanti, ikinciyi belki atardım. Smash'in canını azaltıp yine bu hareketi yapacaktım zaten. T yirmi altı için de bana geldiğini gördüm map'ten. Ping ne kadar pingli de olsam görmüştüm. Smash'in de bana geldiğini gördüm. Sadece amacım onlara daha bana gelirken, arada mesafe varken atışımı yapıp bir tane iki tane daha kolay bir maç haline getirmek istiyordum. Zaten yine kaçacaktım. Tankın hareketliliği gayet güzel. Şimdi tekrardan bizim base'e gidiyorum. Bizim base'de üç tane tank var. Hepsi birbirine bakıyor. Üçü de T D. Bunları oyuna nasıl sokarım diye düşünüyorum.
Sol tarafta bir tane P kırk dört var. Bir de Annihilator vardı yanlış hatırlamıyorsak. Ve bir de adamların Su yüz yirmi iki elli dördü var. O tank elli dört mü kırk dört mü ne bu? kırk dörtmüş pardon. Ee, bu adamların, bu adam daha doğrusu hiç spotlanmadı. Nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden anneye doğru gitmek istiyorum ama şöyle bir şey var. Anne beni tek atışta, yani tek şarjörü çekebilir. Öyle bir problem de var. Aynı zamanda T yirmi üç E üç de full beni kovalamış ve beni görünce duruyor. Adam gerçekten çok tuhaf birisi. Neden bu kadar ısrarcı bir şekilde bana geliyor bilmiyorum. İki tane atış yaptım güzelce. Anneyi de asla bırakmıyorum. Burada S M V T yirmi altı öldürmek için kendini iyice gösteriyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama sonuçta çekti. Annihilator'un sıktığını gördüm. Hemen burada anneye doğru basıyorum. İlk atışımı yaptım, ıskaladım. İkinci atışımı yapıyorum. Üçüncü atışımda atacak zamanım var. Bu da ah, dermişim tam. sekiz diye hatırlıyorum. Araya taş koydum. Şimdi bu çok önemli bir şey. Rakibinizde annihilatör varsa adam bir atışta üç mermi atıyor biliyorsunuz. Böyle. Bir tane yiyip iki tanesini boşa attırdım fark ettiyseniz. Burada üçüncü mermiyi bekliyorum. Özellikle üçüncü mermiyi bekliyorum. Arkamdaki E yirmi beşin geldiğini gördüm. Ve üçüncü mermiyi ıskalıyorum. Üstüne üçüncü mermiyi yüklemeden sıkıyorum. Arada çok milisaniye kalarak üçüncü mermiyi kaçırıyorum. Ve sıktığım mermiyi de ıskalıyorum. Bu sefer de arkadan Su yirmi iki diyorum. Tamamen saçmaladım burada. Ee, ama annihilatör başka tarafa attı. Üçüncü mermiyi bu sefer iyice bekledim. Ve Su yirmi iki artık nerede olduğunu biliyorum. Smasher'ların nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve benim artık sadece on dört canım var. Ve bizim takım hiç iç açıcı değil gerçekten. Biri A T yedi, birisi E yirmi beş. E yirmi beş yarı can. Ben tek atışım. Ee, Su yirmi iki elli dört full can. Smasher'ların canı da bayağı bin iki yüz yüksek gördük çünkü. Ben ping yediğinde adamın canını görmüştük. Şimdi burada bekliyorum. Adam şimdi bir sola geçmiş midir diye bekliyorum. Burada bir blind atacağım ama amacı blind atmak değil. Atış edip spot diyecek miyim onu kontrol etmek. Spot demiyorum. Adam o çalıda değil demek ki hala sağ tarafta. yirmi beş yirmi beş <clears throat> soldan ilerliyor. Spot yemedi ama E yirmi beş olduğu için yemedi. Yani bu adam benim önümdeki çalıda. Ya bu çalıda ya bir sağdaki çalıda. Emin değilim. Bekleyeceğiz. <clears throat> Ama benim bu E yirmi beşi oyuna sokmam lazım. Bu da bir gerçek. Bunu nasıl yaparım? Sol taraftan e, spot demeden geçmeyi ümit ederek kendimi spotlatmak istiyorum Söz yirmi iki elli dörde. Su yirmi ikiyi spotlayacağım. O da beni spotlayacak. E yirmi beş onu görecek. Şu an E yirmi beş onun nerede olduğunu bilmiyor. Bu maçı almaya çalışıyorum. Ama maçı almak istiyorum. Ve takımdaki adamlar kötü de olsa bu adamı spotlayıp mesela gördüğünüz gibi hemen E yirmi beşe bakıyorum ben de burada. <laughs> Çünkü ben onu spotlayınca E yirmi beş bana yardım edecek. Onu biliyorum. Yani büyük ihtimalle yardım edecek. Burada tekrardan kendimi gösteriyorum ve tekrar adamı spotlamak istiyorum ki E yirmi beş birazcık beynini kullanıp adamı e, kendini göstermeden kullanabilsin. Onu istiyorum burada.
E yirmi beş arkamdan ve direkt dümdüz basıyor. Şu an map'ten kontrol ediyorum ve ben burada güzel bir küfür ettim E yirmi beşe gerçekten. O kadar çabam boşa gitti. Burada da artık çok zor bir maç oldu zaten. A T D'miz de öldü. İki mermi attım. Üçüncü mermi atacağım. E, pardon. Üçüncü mermiyi atmadım. Saklıyorum. Smasher bin iki yüz can. Burada e, Süzmük geliyor bana. üç atış. Sola doğru gidiyorum. Sonra fake'imi atıp tekrardan alttan geçeceğim. Ki adam arkadan yakalamak istiyorum. E, ama adamın şu an burada olacağını tahmin etmedim. Yani adam çok saçma bir yerden gelmiş. Birinciyi attım hemen. Burada ikinciyi bakıyorum. Scope'dan çıktım yanlışlıkla. Ayarlar benim değil. Burada Tuğrul dedi. Ah beni nasıl ıskaladım falan dedi. Abi orada ayarlar benim olmadığı için mesela scope'a girdim. Orada ateş etmeye basıyorum ama ayarlar benim değil ya. Tam düzgün yerlere koyamadığım için atışı kaçırıyorum. Sonra scope'tan çıkıyorum. En son buluyorum falan ama iyice iç işten geçiyor. Adam gelip beni öldürüyor. Zaten zor bir maçtı. Ee, tek atışta Smasher'ı çeker miydim? Çekebilirdim belki. Map büyüktü. Belli olmaz. Ee, ama bilmiyorum. Ama tankı güzel gösterdim şimdi. Markete gelen tankı da güzel gösterdim. Heh, dur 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 dur. Şeye bakacağız. Fiyatına bakacağız. Fiyatına bakalım. Paket, paket olarak on beş bin beş yüz zaten demiştik. Ee, tek başına tank olarak da sekiz bin beş yüze gelmiş. Şimdi aynı zamanda E altı yüklensin. Aa, yüklenmesin. Ve şunu söyleyeyim. E altı geçen hafta gelmişti. <clears throat> Ben videoyu cumartesi günü çektiği için o da cumartesi günü gelmişti. Video çek-, e, tankla maç atamamıştım. Bunu onun telafisi olarak görebilirsiniz. O yüzden E altı var bu maçta. Progetto sekiz bin beş yüz ben vermem. Siz de vermeyin. Niye? Çünkü tank eskidi. Tank çok güzel. Gerçekten eğlenceli. Güzel. Sizi asla sıkmaz. Ve kredi kasarsınız. Vinil kasarsınız. Çok güzel. Ama sekiz bin beş yüz bu tanka vermeyin. Çünkü Wargaming bunu iki kere bedava verdi. İki sene boyunca yayın yaptı Wargaming Twister Cup'ta. Ve ikisinde de bu tank vardı. Hatta üç bile olabilir bak. Şu an yanlış hatırlamıyorsam. Ee, mesela ben Progetto'yu bedava aldım şeyden. Bir tane yayından aldım. Bir tane de kutudan çıkmıştı mesela bana. Ben para vermedim. Ee, siz de vermeyin bence. Ama tank güzel. Öyle bir şey de var. Tank güzel. Eğer oynamak istiyorsanız, kredi kasmak istiyorsanız sekiz bin beş yüz gold verirsiniz. Ama böyle çok tankın meraklısı değilsiniz. Şu an Tier sekizde hiçbir medium'unuz yoksa, premium medium'unuz yoksa, para kasacak medium'unuz yoksa o zaman alın. Tank gerçekten sekiz bin beş yüz gold eder. Ama önümüzde Kara Cuma var, yayınlar var. Ben orada Kara Cuma'larda, yayınlarda bu tankın beş bin gold'u bile çıplak halinin geleceğini düşünüyorum. Ee, yani beş bin gelmesi altı bin beş yüz kesin gelir. Çünkü tank eskidi. Wargaming bu tankı satmaya, hatta hediye etmeye falan başladı. O yüzden bence birazcık daha sabır olup bekleyebilirsiniz ama e, tankın kötü olduğundan değil, birazcık eski olduğundan ve Wargaming'in bunu bedava verdiğinden dolayı.
E altı. Daha yaklaşık birkaç dakika önce e, Discord'da konuşuyorduk. Birisi E altıyı sevmiyormuş. Banlayacaktım da sonra vazgeçtim, dedim ben iyi bir çocuğum, yapmayacağım böyle şeyler. E, E altı benim bu tier'de, Tier X'te, ağır tanklarda, premium, kolektör, ağaç fark etmeksizin en sevdiğim üç tane ağır tanktan birisi. Neden? Abi E altı gerçekten şu an Tier X'te en lazım olan tanklardan birisi. Zırhı ortalama olan, e, hatta kötü olan ama sıfır olmayan, kötü bir zırhı olan ve aynı zamanda da e, aynı zamanda da hareketliliği inanılmaz güzel olan, hani hem gövde dönüşü, hem kafa dönüşü, hem maksimum hızına ulaşışı, ulaşışı, hem maksimum hıza ulaşması, tank köpek gibi hareketli. Bir medium gibisiniz neredeyse. Hani e, Tier yedide, pardon Tier dokuzda Centurion yedi bir var. Onun hareketliliğine ben çok benzetiyorum bu tankı. Dediğim gibi ben değerlerine pek bakan bir insan değilim. Bilmiyorum değerlerinin ne olup ne olmadığını. Ee, ama gerçekten inanılmaz hareketli. Topu on derece eğiliyor. D P M'i gayet güzel. yedi nokta altıda yüklüyorum sürgüyle beraber. Ben hatta D P M'i zaten güzel olduğu için kendi hesabımdaki E altıda yarış artırıcı kullanıyorum. Tavsiye eder miyim? Kişiden kişiye göre değişir. Yani daha çok D P M'li kullanmak istiyorum derseniz size kalmış. Ama tank gerçekten çok güzel. Kupolası var diye e, tank kötülenen var. Abi hayır. Ateş edeyim, göstereceğim. Bu da yine ayarlarım çıkıyor. Ayarlardan dolayı sıkamıyorum. Şimdi Foch'un kupolasını biliyorsunuz. Birçok kişi Foch'un kupolasını biliyordur. Bu tankın da kupolası aynı öyle. Kocaman bir kupolası var. Evet. Kupolasının her yerine yiyor mu? Hayır. İşte bu tankı ayıran şey bu aslında. Tankın kupolasından yediği yer şurası. Hatta birazcık daha şöyle. Evet. Yok. Birazcık daha şöyle var. Şu tank burasının kupolasını buradan ve buradan yemiyor. Mavilerden yemiyor. Yani tankın kupolası gözüktüğü gibi kocaman değil. Ve ben bir tankın kupolası var diye asla kötülemem. Bu adam bana H atacak biliyorum. Lo-, e, Local alanında kendini iyi oyuncu zannediyor. O yüzden hemen araya kapatıp tankımı çeviriyorum. Ya bana H'yi ıskalıyor. Ee, ne diyecektim ya? Yani kupolası yüksek, geniş olduğu için, her yerine yemediği için güzel durumlar yaşayabiliyorsunuz. Ben kupoladan yüksek sürüş falan sektirdim. Hani delmeme değil, sektirdiğimi hatırlıyorum kupoladan. Böyle durumlar yaşayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel, e, idare edecek bir kupolası var. Hareketliliği zaten kupolasını alt edebiliyorsunuz. Hareketliliği sayesinde e, güzel şekilde dodge'layabiliyorsunuz kupolasını. Aynı zamanda bir tankın kupolası var diye tank kötü demek olmaz. Siz bu tankla gidip de bir Kranvagn gibi kullan yaparsanız tabii kupoladan yersiniz. Mesela yani ben bu replay'i niye aldım? Ee, Replay'in şurasında nerede o küçük çalının dibindeki taşa geçtim ve fark ettiyseniz orada ben bunu anlatırken hızlı hızlı burası tam olarak burası. Gir çık yapıyorum. Çok hareketliyim. Eğim almak için beklemiyorum. Zaten tankımın topu Amerikan topu ve snapshotları güzel yapabiliyorsunuz. Topunuz tam kapanmadan güzel atışlar yapabiliyorsunuz. Mesela birazcık daha ileri alalım. Gir çık yapıyorum. Mesela e, kendimi çok göstermiyorum. Sabit durmuyorum abi. Önemli olan bu tanktı zaten. Böyle yapınca millet kupanızı delemiyor. Ki ben bunu anlatırken D K yetmiş iki pardon yetmiş iki beni ıskaladı. Kup-, kupolama vuracağım diye beni ıskaladı. iki yüz altmış sekiz de benim kupolama atıp sektirdi. Fark ettiyseniz. Yani burada değil herhalde bir sonraki atıştı. Hatırlamıyorum ama herhalde burasıydı. Bakalım. Evet bakın mesela bu adam beni ıskalayacak. Bir sonraki atışmış pardon. <laughs> Bekliyor beni. Çıkıyorum hiç, hiç durmuyorum. Iskalıyor. iki yüz altmış sekiz de benim kupolamdan delemiyor. Yani oldukça, e, hareketli bir tank olduğu için siz bunları böyle durumlara üstesinden gelebiliyorsunuz. E, iki E altı ile beraber. Hareketliliği çok güzel. D P M'i çok güzel. E, kupolası büyük tamam ama bu tankın kupolası var diye tankı suçlayamazsınız, kötüleyemezsiniz yani. M dört yok hariç. M dört yok hariç. E, mesela M dört yok, ondan örnek vereyim. Mesela M dört yok. Kupolası var. Aynı E altı gibi değil mi? Kocaman bir kupolası var. Ama M dört yok hantal. Abi M dört yok hantal olduğu için bunu tam saklayamıyorsunuz ve kupolasının her yerinden yiyor M dört yok. E altı mesela sağına soluna atın yemiyor. Sadece ortasına atmak zorundasınız. Ve hareketli olduğu için insanların, oyuncuların kaçırması daha kolay. Iskalaması daha kolay. Benim demek istediğim bu. O yüzden E altı çok güzel. Zaten bu oyunda iyi oyuncu olmuş, böyle kendini geliştirmiş bir birisi E altının oynayamasa bile güzel bir tank olduğunu söyler zaten. Ama tek sıkıntı ne? Tank yedi yüz seksen liraya gelmiş. <laughs> Hani yedi yüz seksen lira ne Wargaming? Getir bunu Gold'la millet alsın. Ben de gideyim alın bu tankı. Eğer hareketli bir ağır tank, medium vari bir ağır tank oynamak istiyorsanız bu tankı alın diyeyim. Ama yedi yüz seksene de getirme Wargaming yani. Madem getiriyorsun git Gold'la getir. Gold bir seçenek ver bize. Ama yok abi bu tankı da yedi yüz seksen lira verilmez abi. Gidin, e, yedi yüz seksen liraya altı aylık spora yazılın yani. Bilmiyorum, tanka verilmez. Yani tank çok güzel ama yedi yüz seksen lira verecek bir tank değil yani. Bu oyunda öyle bir tank yok yedi yüz seksen lira verecek. Öyle bir durum da var. Aynı zamanda size şunları söyleyeyim. Şunlar da ticket'la geldiler. Şu para yatırma etkinliği var. Üst tarafı sadece marketten aldığınız goldlarla, e, ekstra size parça veriyor. Alt tarafı da win alarak yapıyorsunuz. E, üç bin liraya bu ticket'ı alıyorsunuz. Marketten üç bin liralık gold alınca şu kupona hak kazanıyorsunuz. Bu kupona hak kazandığınız zaman şu tankları alabiliyorsunuz. Ki, e, zaten oyuna üç bin liraya yatıran birisi çok da önemsemez ne aldığını düşünüyorum. Eğer öyle bir durum varsa, hani bir şekilde öyle bir şansınız varsa üç bin liraya yatırıp da, e, ticket'ı kuponu alıyorsunuz. M dört yolu tercih ederim size. Yani bunu almanızı tavsiye ederim. Tank top sistemi daha farklı olduğu için ama çok üstüne durmayacağım tankında. Evet bu kadardı. Eee Heh, bir de şunu söyleyeceğim. Cumartesi günleri normalde market, pazar günleri inceleme atıyordum. Bu, bugün de fark ettiğiniz gibi artık cumartesi günleri inceleme atacağım. Pazar günleri de market atacağım. Çünkü cumartesi günü gelen markete tanklar var. Pazar günü gelen tanklar var markete. Bunların kaçırmak istemiyorum. Mesela E altıda olduğu gibi bunları kaçırmak istemiyorum. Bu kadar da video çok uzadı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Discord'a katılmayı unutmayın.